Ela Ela beni balerina cappuccino arıyor.
Beni de arıyor.
Beni de arıyor.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Açalım mı?
Bence açmayalım. Annemiz kızar.
Boş ver ya, açalım biz. Neyse tamam açalım. İlk önce ben açayım, durun. Alo. Ne istiyorsun balerina cappuccino?
Merhaba Çağla. Ben BALLERİNO CAPPUCCİNO. Kardeşlerinle seni neden aradım biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben sizin evinize geldim.
Niye?
Sizinle tanışmak istiyorum. Sizin bir YouTube kanalınız varmış. Onu öğrendim.
Evet.
Videolarınızda ben de görünmek istiyorum.
Ama bizim videomuz yok ki. Yüklenmedi.
Sizin videolarınız yüklendi, ben görüyorum. Beni merak ediyor musunuz?
Ama Eda yüklendi orada.
Ediyoruz da annem kabul etmeyebilir. Evet, kızar bize.
Anneniz ben biliyorum dışarıda şu anda. Siz evde yalnızsınız. Benim telefonumu açtığınıza
Ama annem dışarıda değil ki.
göre zaten siz annenizin sözünü dinlemiyorsunuz.
Biraz öyle.
Beni görmek istiyor musunuz?
Hı hı.
Hadi o zaman aşağıya bakın. Ben aşağıdayım.
Ela Ela bak balerina cappuccino orada.
Evet. Ne yapacağız biz şimdi?
Hiç bilmiyorum.
Eğer bana kapıyı açarsanız sizin evinize gelmek istiyorum. Ben kapının şifresini bilmiyorum. Buradan giremiyorum.
13 yaz.
Ama burası bizim evimiz.
13 yazmam yeterli mi? Tamam o zaman. Geliyorum. Beni bekleyin. Çok heyecanlıyım sizin yanınıza gelmek için.
Ama orada abanın yeri var.
Geldi işte, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Çalıyor. Ne yapacağız?
Açalım mı? Açalım mı? Açalım.
Açalım.
Merhaba Çağla, Ela, Serra. Beni evinize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ama burada oyuncaklar var.
Bir şey değil.
Benden korkuyordunuz. Korkacak ne var? Bakın ben çok tatlı bir kızım.
Ama burada oyuncaklar var.
Dans ediyorum. Size kahve getirdim.
Annemden sana leziz bir kahve yapabiliriz. Evet.
Evet, ben de kahve getirdim size. Bakın üstümdeki cappuccino'ya, çok güzel. Beni içeri davet etmeyecek misiniz? Kapıda kaldım ben.
Gel tabii gel.
Hadi geçelim içeri. Nerede odanız?
Gel hemen içeri. Şu tarafa doğru.
Merhaba kızlar.
Burada var.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de çok iyiyim. Gerçekten evinizi çok beğendim ya. Biraz çıkmak zor oldu benim için ama. Ah küçük kız, ne yapıyorsun sen öyle? Benimle dans etmek istiyor galiba bu. Ah küçük kız, bak ben nereye çıktım. Anneniz görmesin koltuğun üstünde dans ettiğimi. Kızar mı bana?
Hayır.
Ben de çıktım.
Biriniz kızar diyor, biriniz kızmaz diyor. Anneniz kızar mı kızmaz mı?
Bence kızmaz.
O küçük kız, sen tam benliksin. Ne güzel beraber dans ediyoruz. Çok eğlenceli değil mi? Hadi hadi.
Hadi dans edelim balerina cappuccino.
Siz de kalkın. Siz nasıl çocuklarsınız ya? Siz ne biçim olmuşsunuz böyle, hiç dans bile etmiyorsunuz.
Ama birden bizim tuvaletimiz var.
Evet. Çok güzel. Balerin gibi dans edin. Evet evet. Oo, çok güzel yapıyorsunuz. Süper. Gerçekten ben iyi ki sizin evinize gelmişim. Ne kadar memnun oldum.
Bak ben de senin dersini ediyorum.
Evet küçük kız, sen de çok güzel dans yapıyorsun. Ablaların da çok güzel ama en güzel ben yapıyorum. Çünkü benim adım BALLERİNO CAPPUCCİNO.
Bak ben bir
İşte bu. Onlara kendimi sevdirip evlerine girmeyi sonunda başardım. <laughs> Onlara güzel bir kahve ikram ettim ve bir güzel bayılttım. Bir de çok dans ettirdim, çok yoruldular. Şimdi istediğim gibi onların bütün abur cuburlarını alıp götürebilirim. Ama gitmeden bir dakika, onlara bir sihir de yapmalıyım. Aa, şapşal çocuklar, şunlara bakın. Skuterları, topları falan var burada. Ne kadar da oyun oynamayı seviyormuş bunlar böyle. Şuna bakın ya, evin içinde skuter mı sürülür? Neyse neyse, ben bineyim bari, ben süreyim. Ha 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 ha. Aa, boya kalemleri de burada. Acaba hangisinin, Çağla'nın mı Ela'nın mı? Bu boya kalemlerini de alıp götüreyim bir. Kızlar, ben marketten döndüm. Aa, uyuyor bunlar. Serra. Serra, uyumuşsun anneciğim, uyan.
ama bizim evimize tabii ki ne derdi?
Kim geldi anne?
Tabii ki ne? Bayına tabii ki ne?
Ballerina Cappuccino mu geldi?
Evet.
O kim ya?
Bayına tabii ki ne?
Çağla. Çağla. Anneciğim. Çağla. Çağla. Ben döndüm marketten. Ama Serra diyor ki bizim evimize BALLERİNO CAPPUCCİNO diye birisi geldi diyor. Kim o kızım? Kimi aldınız siz yine eve?
Ama onlar bizim arkadaşlarımızdı.
Ela. Ela. Bana kimse cevap vermiyor. Çağla da konuşmuyor. Ela. Ela. Uyan hadi.
Ne oldu?
Ela, BALLERİNO CAPPUCCİNO kim?
Bilmiyorum anne, hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Kızım size ne oldu?
En son bize sihirli kahve içirip uyuttu bizi.
Sihirli kahve mi? Ya bir dakika. Ben biliyorum, siz yine uslu durmadınız değil mi? Birilerini çağırdınız eve. O kadar da sizi tembih ettim ben ya.
Anne biz çağırmadık ki, o kendisi aradı.
Kendisi mi aradı?
Evet.
Sizin numaranızı nereden biliyor? Hanginizi aradı?
Bir.
Çağla'yı, beni, Serra'yı.
Üçüncüsü de mi aradı?
Evet.
Evet.
Kim bu ya? Kim bu? Hemen bulmam lazım onu. Benim çocuklarımı neden arayıp da evimize geliyor?
Ama gitti o gitti.
Hani bale yapan kafasını kahve olan şey var ya. Karakter.
O bir karakter.
Evet, o geldi işte.
Çağla konuşamıyor. Çağla çok mu içti kahveyi söyleyin. Çok mu içtin Çağla sen kahveyi? Sana bir şey olmuş Çağla.
Sanırım evet.
Niye konuşamıyorsun? Sihir mi yaptı yoksa ne yaptı benim kızıma? Sana söylüyorum ya, bu kahve aşkın senin başına dert olacak kızım ya. Nasıl düzelteceğiz Çağla'yı? Hemen sihirli bir iksir yapmamız gerekiyor.
Anne ben hemen yapayım getireyim mi?
Hadi bir sihirli iksir yap da getir. Bütün büyüleri çözdüğümüz. Nasıl sıkıntılı bir evde yaşıyoruz bilmiyorum ki. Bekle anneciğim, hemen sihirli iksirimizle seni kendine getireceğiz. Ama o balerina cappuccino, seni yakalayacağım. Seni bulacağım kızım.
Fokus, abrakadabra. Anne işte sihirli içeceğimiz hazır.
Tamam anneciğim, hadi hadi yürü.
Yürü.
Sihirli içeceğimiz Allah'tan ki bitmemiş Çağla.
Çağla.
Sihirli içeceğimiz hazır tatlım. Hadi iç de artık kendine gel, konuşmaya başla. Allah'tan kalmış ya sihirli içecek. Geçen gün cadı teyze geldiğinde almıştık değil mi yine?
Evet.
Biraz ayırmıştık. İç annem, iç iç. İyi gelsin kızıma. Çağla. İyi misin? Ay konuş anneciğim be.
Geçmedi. Hı hı.
Konuş annem.
Evet.
Ah iyi kendine geldi.
Anne ben içeceğim.
Bu sihirli içecek Serra iç de sen de. Bir daha evimize birisi gelirse ondan korunmak için, tamam mı? Bakın bir daha bilmediğiniz numaraları açmıyorsunuz.
Hayır.
Evimize kimseyi kabul etmiyorsunuz, tamam mı? Bu sizi iyi edecek şimdi sihirli içecek. İyisiniz değil mi?
Hayır.
Hı hı.
Arkadaşlar ya ben de video çekmek için elimde kamerayla girdim. Bununla karşılaştım. Güvenlik kameralarına bakıp hemen o balerina cappuccino mudur nedir? Neyse artık o kızın görüntülerini hemen videoya paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve videolarımızı beğenin. Hala çocuklarım kendine gelemedi. Şaka gibi Allah'ım.